Şimdi biz bunları niye yaşıyoruz? Halep'e odaklanırsanız yerel bir örgütün ihtirasları Halep'i ele geçirmesi, Suriye devrimini ayağa kaldırması şeklinde okursunuz olup biteni. Biraz daha geriye çekilip olgularla bakacak olursanız, bir, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında muhtemeldir ki 2025 yılının ilk çeyreğinde yaşanacak uzlaşı öncesinde sahayı tahkim edebilmek ve Rusya'nın Suriye'deki gücünü zayıflatabilmek. İki, İsrail'in Lübnan'da ve Filistin'deki elde etmiş olduğu sonuçları tahkim edebilmesi ve İran'ın buradaki bağlantısını tamamen kesebilmesi için ihtiyaç duyulan nihai kapatma hamlesini yapabilmek için biz bunları yaşadık. Fakat sahada hiçbir çatışma planlandığı gibi gitmiyor. PYD girmemesi gereken bir topa girip de, yani kendisi açısından bence sonuç Münbiç'e döneceği için Özgür Suriye Ordusu'nun ya da Suriye Milli Ordusu'nun arayıp da bulamadığı fırsatı verdi PYD onlara. Eğer PYD bu çatışmalara o arayı kapatırım, rejimle anlaşırım, yerini tutarım, burada da alan genişletirim diye böyle bir şey yapmış olmasaydı kendini kurtaracaktı belki de. Bu işe dahil olunca Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan oldu. Tel Rıfat gitti. Muhtemelen Münbiç'i kaybedecek bundan sonra. Bundan sonra iş oraya dönüyor. Özetle bu işin arkasında, bugün yaşadıklarımızın arkasında aslında hem Doğu Akdeniz, yani Filistin'de ve Lübnan'da yaşanan değişikliklerin İsrail lehine tamamlanabilmesi için yaşanan sürecin bir parçası bir. İki, Rusya'yı özellikle Ukrayna cephesinde durdurabilmek için, dikkatini dağıtabilmek için veyahut buradaki varlığı nedeniyle Suriye'deki zayıflığından faydalanabilmek için Trump'ın iş başına gelmesiyle atılamayacak adımların öncesinde atılması durumuyla karşı karşıyayız. Olup bitene böyle baktığınız zaman oradaki iki tane grubun kendi ihtiyaçları doğrultusunda ihtirasları, istekleri, işte güç genişletmeleri doğrultusunda böyle bir şey yapamayacağını daha iyi anlarız diye düşünüyorum.